Herkese merhabalar arkadaşlar. Baharın Yemek Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifim var. Kakaoyu, çikolatayı seviyorsanız bu tarif tam size göre. Çayın, kahvenin yanına çok yakışan, tatlı kriziniz tuttuğunda hemen bastıran çok güzel bir kurabiye. Hemen yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Yoğurma kabıma iki yüz elli gram kadar yumuşamış margarinimi aldım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir yumurta, iki yemek kaşığı da kakaomu ekledim. Güzelce karıştırdım. Tamamen karışınca bir su bardağı nişastamı ve bir su bardağı pudra şekerimi de ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. Güzelce bu malzemeler de karışınca yavaş yavaş unumu eklemeye başlıyorum. Unumla beraber de kabartma tozumu ve vanilyamı ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kabartma tozum, bir pakette vanilyam var. Yaklaşık üç su bardağı kadar un kullandım ama yine kontrollü kullanmanızı öneriyorum. Biliyorsunuz kaliteye göre her zaman unun miktarı değişebiliyor. Güzelce yoğuruyorum. Yumuşacık bir hamurum olacak. Bu arada kurabiye hamurlarını mayalı hamurlar gibi çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Çünkü içinde margarin olduğu için biz yoğurdukça hamurumuz cıvıyacak. Şimdi üzerine bir su bardağı beyaz çikolatam var. Onu ekliyorum. İsterseniz bu tarifi kakao kullanmadan beyaz yapıp üzerine damla çikolatayı da çikolata, e, kakaolu ekleyebilirsiniz veya meyveli. Nasıl tercih ederseniz. Hepsi çok güzel yakışıyor. Çok ayrı lezzetleri oluyor. Güzelce hamurumu yoğurdum. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyorum. Ben dondurma kaşığıyla şekil vermeyi tercih ettim. Çok şık duruyor. Gerçekten bir dondurma edası oldu. Kakaolu, çikolatalı dondurma gibi oldu. Bu arada fırınımı da yüz yetmiş dereceye ayarladım. Alt üst ayarda fansız bir şekilde ısınıyor. Bir tepsi kadar kurabiyem çıktı arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Beni desteklemeniz için bunlar çok önemli. Kanalımın ilerleyebilmesi için bana desteklerinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Buraları hızlı geçiyorum arkadaşlar, çok sıkmamak adına. Bir yemek kaşığı yardımıyla da bastırıyorum. Daha güzel bir şekil çıkıyor. Dışarıdan da kuş sesleri geliyor. Ben onları engelleyemiyorum, üzgünüm.
Şekil verme aşamamız da bitti. Şimdi benmari usulü çikolatamı eriteceğim. Kurabiyem tamamen soğuduktan sonra süsleme işlemine geçeceğim. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Çünkü kakaolu olduğu için pişme şeklini anlayamıyoruz. Hani altının pişip pişmediğini. Ben açıp elimle dokundum. Çok yumuşak olmadığı zaman kapattım. Benmari usulü çikolatamı bu şekilde eritiyorum arkadaşlar. Böyle daha ekonomik olduğunu düşünüyorum. Çünkü tabakta erittiğimiz zaman bayağı bir çikolata tabağın içinde kalıyor. Böyle olunca daha çok kullanabiliyoruz çikolatamızı. Kurabiyelerim pişti gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Hem göze hem damağa hitap eden bir kurabiye oldu. Şimdi süsleme işlemine geçelim. İyice soğuttuk kurabiyemizi. Bu çikolata markasını yeni denemiştim. Bir daha dener miyim? Hayır, çünkü gerçekten biraz zor eridi. Kaliteden kaliteye fark ettiği için her zaman istediğim çikolatam yoktu. Bunu az, az bir şey aldım. İyi ki az almışım. Çünkü pek sevmedim. Kurabiyemiz gerçekten nefis oldu arkadaşlar. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle diyorum şimdiden. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Hoşça kalın.